Olay gece saatlerinde Güldübü Mahallesi İzmit Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre yolun karşısına geçmek isteyen yetmiş üç yaşındaki Adile Balcı'ya Alaaddin A idaresindeki otuz dört P H sıfır yüz seksen dört plakalı otomobil çarpmıştı. Çarpmanın etkisiyle savrularak yolun kenarında bulunan inşaat alanına düşen kadına yardım etmek isteyen sürücü Alaaddin A da aynı yere düşerek yaralandı. Bu esnada İsmail Ş yönetimindeki kırk bir J B sıfır altmış altı plakalı hafif ticari araç Alaaddin A'nın otomobiliyle kazaya yardım etmek için aracını park eden İrfan D idaresindeki elli dört S A iki yüz yetmiş beş plakalı otomobile çarptı. Meydana gelen zincirleme trafik kazasında otomobilin çarptığı yaya Adile Balcı, çarptığı kadına yardım etmek istediği esnada inşaat alanına düşen Alaaddin A ile kırk bir J B sıfır altmış altı plakalı hafif ticari araç içerisinde bulunan Seval Ş ve Sinem Ş isimli dört kişi yaralandı. Yaralılar bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalelerin ardından Sapanca Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada ağır yaralanan yetmiş üç yaşındaki Adile Balcı, Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Balcı burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Ahmet abi ölüler vardı gün aklımıza aldı.
Oğlum gitsene öbür tarafta.
Ne var orada?
Git, adam şeye yuvarlanmış aşağıya.
Arkadan vurdular.
Tamam dur, alacaklar alacaklar.
Ya şimdi ambulans baksın. Biz, biz abi.
Abi. Abi.